Evet, bizden, gençlerden telefonu iyi olan biri.
Değerli basın mensupları, sevgili Saros gönüllüleri.
Saros F S R U projesinin bilime aykırılığı bir kez daha kanıtlanmıştır. BOTAŞ'ın dış ticaret projesi, Saros F S R U Liman ve Boru Hattı projesine Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın verdiği ÇED olumlu kararının iptali için Edirne İdari Mahkemesi'ne açtığımız davamızda ikinci bilirkişi ortak raporu tarafımıza tebliğ edilmiştir. Ortak bilirkişi raporuyla BOTAŞ'ın sadece dış ticaret için ısrar ettiği projenin körfezimize ve bölgemize zararları, bilime, hukuka ve ÇED yönetmeliğine aykırılığı kırk sekiz sayfalık ayrıntılı rapor ile bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Bilirkişi raporuyla liman ve boru hattı projesinin inşaat, ziraat, jeoloji ve hidrojeoloji, biyoloji ve orman bilimlerine birçok yönden aykırı olduğu, ÇED raporunda temel alınan verilerin eksik ve eski ve yetersiz olduğu, raporun yapılması gerekli birçok değerlendirmeyi modelleme çalışmasını içermediği, Bern Sözleşmesi'ne aykırı olduğu, doğal ve yaban hayatının orman ekosisteminin tehlike altına gireceği, toprakların kimyasal ve fiziksel analizlerinin yapılmadığı, endemik türlerin ve kesinlikle korunması gereken ve koruma için öncelikli türlerin ÇED raporunda belirtilmediği, orman botaniği ve orman ekolojisi, uzma, ekolojisi uzmanlarına inceleme yaptırılmadığı, dip tarama ve dolgu işlemindeki önlemlerin yeterli olmadığı, binlerce ağacın sökülmesinin orman ekosistemine zarar vereceği, proje alanının anayasal koruma altındaki yanan ve gençleştirmeye ayrılan ormanlık alanda olduğu, meydana gelecek çevresel sorunlara mühendislik çözümlerinin sunulmadığı, proje alanının yüksek tehlikeli deprem bölgesinde yer aldığı kesin olarak kanıtlanmıştır.
BOTAŞ Saros'tan elini çek. BOTAŞ Saros'tan elini çek. BOTAŞ Saros'tan çık.
Evet değerli
İlk bilirkişi raporundaki doksan ayrı bilime aykırılığa ek olarak ikinci bilirkişi ortak raporunda yaklaşık altmış civarında daha bilime ve ÇED yönetmeliğine aykırılık kesin olarak tespit edilmiştir. Şimdi Saroslular olarak, Keşanlılar, Trakyalılar olarak BOTAŞ'a ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bir kez daha soruyoruz. BOTAŞ'ın ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bilime ve hukuka kulak vermesi için daha kaç bilirkişi raporu gerekmektedir? Bu projenin hukuksuzluğunu BOTAŞ'ın ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın anlayabilmesi için daha kaç bin itiraz dilekçesi, kaç mahkeme iptal kararı gerekmektedir? BOTAŞ'ın dış ticaret projesi olan Saros F S R U liman ve karaboru hattının ne bölgemize ne de ülkemize hiçbir yararının olmadığı, Saros Körfezi'ne ve bölgemize büyük zararlar vereceği bilirkişi raporundaki tespitler ile kesin olarak kanıtlanmıştır. Bilime ve hukuka bu kadar çok yönden aykırı bu projedeki ısrar nedeniyle müvekkillerimizin tarım arazileri dozerlerle mahvedilmiş olup ata mirası toprakları acele kamulaştırmalarla ellerinden alınmak istenmektedir. Soruyoruz, bilim, milletin iradesine ve bilime neden saygı gösterilmemektedir? Denizimiz, ormanlarımız, doğal yaşamımız neden ticarete kurban ediliyor? Kamu yararına çalışması gereken BOTAŞ'ın ve çevreyi korumakla görevli Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın bilirkişi raporundaki bu bilimsel tespitlere göre Saros F S R U liman ve karaboru hattı inşaatını ve projesini acilen durdurmasını ve iptal etmesini bölgedeki yurttaşlar olarak talep ediyoruz.